Kuskusu diyorum, her gün yapar yerim. Siz ne diyorsunuz? Seviyorsunuz mu?
Kuskus tercihim pek değil ya.
Kad- Kadir zaten aç çözdü ya. Hepsini alır şimdi, bitirir tabağı. Yani hızlı alın biraz.
Sizin oralarda bir laf var bileyim de. Mermiden hızlı koşay mısın diyorlar.
Şundan alabilir miyim?
Dege de katlaymış.
Şundan alabilir miyim?
Elin hızlı çalışaysa bu işleri yapacağız. Sakin abi. Sakin. Hepimize yetecek. Sakin. Altınlar hepimizin.
Kadir bütün mısırı aldın ya.
Mısır hiç almadım, mısır almak istiyorum.
Abi en son adam döktü ya. Az geçin şu işleri ya.
Sümeyra, hangisi kocanın tabağı? Allah'tan seviyor musun salatayı?
Fazlasıyla.
İyi bari. Bol bol yiyebilirsin. O zaman e, dönebilirsin. Hadi bakalım. Beş verdiğin tabağa çeyrek altın takmış oluyorsun. Şimdi Ömer yemek de yaptığı için avantajın var aslında. Hani hiç yemekle alakası olmayan bir adama yaptırsam bilemeyebilir. Bakalım.
Kesinlikle bu değil.
Neden?
Benim, e, ekşiyi bir de mısırı çok sevdiğimi bilir.
Hı.
Ve evde de yapıyorum ben bunu hep.
Hı. Ekşi yok, mısır da az diyorsun.
Şuna şöyle biri vermek istiyorum ilk önce.
Peki.
Şuna da iki veriyorum.
Hı.
Şuna üç.
Çevir onu bize doğru, hepsini şöyle. Heh, şöyle o tarafa doğru. Evet.
Şuna beş. Şuna da dört.
Emin misin?
Eminim.
Son kararın.
Evet.
O zaman Ömer, gel lütfen eşinin yanına.
Haksızlığa uğradım.
Neden?
Çünkü mısır bitti, mısırı da yetiştiremedim, istedik dışarıdan.
Ha, takviye gelmiş ama.
Ve ben çok eksik yaptım.
Kim aldı öyle döktü?
Ben bir şey demiyorum, Kadir konuşsun.
Abi bana niye atıyorsun topu? Ben bir şey görmedim.
Yok yok yok, topu sana atmıyorum.
Ben kendi tabağımı bile şu an...
Ben sadece diyorum ki ben orada haklı mıyım, haksız mıyım?
Ben kendi tabağımı bile tanıyamıyorum.
Bak ben hiçbir şey katmadım.
Abi sen her zaman haklısın.
Deniz abicim azıcık burada böyle biraz tetik ve uyanık ve hızlı hareket etmek lazım.
Beş gündür yarışıyor. Daha öğrenememiş prosedürü.
Ben çok iyi öğrendim de e, kocanız gibi çok kurnazlık yapmıyorum.
Vallahi bugün artık cuma.
Ben buradan görüyorum.
Peki hadi bakalım. O zaman şu dördü bir açayım tam ortada. Dört maşallah biraz sağa sola da taşırmış. Bakalım dört numaralı tabağın altında kim var? Durali varmış.
Kadir'i beklemiştim ben.
Kadir'i mi beklemişti?
<laughs> Kadir dağınık.
Ya ben de aslında Kadir gibi geldi. Peki şu üçü de açayım. İlk tattığındı. Ve üç numaralı tabağın altından Deniz çıktı. Yine üç almışsın bak Deniz. Ve peki bir verdin. Hangi tabağa bir verdin acaba? Ya şu da Kadir'in çıkarsa çok şey yaparım ha. Enteresan yani, çok düzgün müzgün. Vallahi şaşırtır beni de ama. Bakalım kim çıkacak? Ve vallahi Kadir çıktı.
Dalga geçiyorsun.
Kadir iki gündür bir alıyor.
<laughs>
<laughs>
Çözdüler Kadir'i herhalde
Abla
İki gündür bir alıyor.
artık.
Kadir bir şey söyle.
ben düzelttim kendimi abla. Burada bir şeyler öğrendim. Size teşekkür ediyorum. Düzenli olmayı öğrendim burada ben.
Ben çok teşekkür ederim.
Oo.
Sen teşekkür et, evet.
Peki Hasan kaldı, gel. Gel Hasan. Hatta eşin de gelsin direkt, çift olarak gelin lütfen. Şimdi beş mi iki mi? Aa, çok benziyorlar ya.
Evet, şu an
Aslında çok bariz bir fark var da biraz sonra söyleyeceğim.
Biraz sonra söyle. Ha, ben de bir şey gördüm şimdi ama bilmiyorum hanginiz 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 hanginizi yaptı.
Ben çok kopya çektim.
Ha. Artık öğrenmiş yani.
E son gün artık öğrenelim. Dün alamadık, bugün alalım bari diye.
Hadi inşallah bakalım, nasip ne diyeyim. Peki şimdi bakalım çeyrek altın kime gidecek? Hazırsak açayım mı? Bulabilmiş misindir Sümeyra? Yüzde elli yüzde elli.
Bence şu an o da anladı.
yüz elli
Nasıl anladı?
Benim az önce söylemek istediğimi o da anladı.
Bilmiyorum, bakalım. Bakalım neyi ne kadar anlamış. Çeyrek altını verme zamanı. Hazır mısınız?
Hazırız.
Ha, değilsiniz.
değilim.
Bilmiyorum. Bakalım bulabildi mi kocasını? Kocam, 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 kocam dedi. Ve çeyreği...
<gasps> Gözünü kapattıydım.
Helal olsun be. Helal olsun. Helal olsun.
Hayırlı olsun kardeşim.
Ama bir şey belirtebilir miyim?
Aa ne kadar mutlu oldunuz ya. Ha.
Bak Hasan'la biz bir...
Kadir sana çıksa bu kadar mutlu olmazdın.
Yok yok ben çok mutlu oldum da Hasan benimki bir, Hasan'ınki iki. Aynı bizim tabaklar. Bize direkt böyle geldi. Çat çat. Ne oldu? Hani biliyordu? Kimseye kaptırmıyordun.
<laughs>
Ne oldu?
Ekşi sevdiğimi biliyor. O çok ekşi olmuş o yüzden.
Yok, ben şuradan Sümeyra beni anlar dedim.
Ee, kimseye kaptırmıyordun.
Ben ilk günden beri, yarışmaya katıldığımız günden beri en temiz, en düzenli tabak benimdi. Dikkat ederseniz en temiz, bakın maydanozların en düzenli, dereotunun tam ortaya konulmuş en düzenli tabak o.
Evet.
Ben silemedim son anda, onu dikkat ettim
Dikkat ederseniz.
Yok valla bak şu üçü de temiz ama.
biliyorum.
Hani buradan
Ama
Bu da temiz de
da
iç, iç
ben silemedim
öyle
dizayn olarak
onu.
söyleyelim ama evet iç dizaynı. Ne diyeyim, doğru taklit etmiş. Çünkü herkes
Beşinci günde.
Son gün.
ya
Beşinci günde biz de anca öğrendik.
Kısmet bu.
Sümeyra'cığım o zaman sevgi çiçeğine takalım.
Seni anlayabiliyorum. Dün ben de aynı hisleri yaşıyordum.
Dün aynı şeyi yaşadınız. Evet.
Vermesem olmuyor mu?
Olmuyor ne yazık ki bir tane. Sen verdin zaten.
ya da şey yapın, şöyle ver ucunu bana.
Se- dün çok dua etmiştim kandil diye.
Ya doğru.
Bugüne çıktı.
Bir gün sonra.
Bugüne.
Gecikmeli de olsa.
Ee, Zahide Hanım o kadar aldığı altınlardan sonra eğer buna üzülüyorsa önce şöyle biraz gözüne süreyim, gözü doysun.
Vallahi doğru, bir alkış. Adam sana artık daha ne yapsın?
Altın altındır. Altın altındır.
Bak. Kız kırk beş saniye şey kırk beş dakika eve çıkmış adam, bir yokuş çıkmışım Mardin'de. Ne kadara mal olduydu?
Ellerin titriyor, anlıyorum.
Ya toplamda elli dört artı on bin lira da Urfa'da gitti.
Sümeyra. Dün benim de öyle oldu.
Takamıyorum.
Dün ben de takamıyordum.
on beş bin lira.
Ee, Urfa'da da gitti aynen.
altı ay. Bir de altı ay önce on beş bin lira.
Ben de takamıyordum dün.
Bak şimdi hesap et.
on beş bin lira değil, toplamda altmış dört bin lira.
Dokundu valla. Valla dokundum.
Ney?
Tabii.
Kız altmış dört bin liralık altın takılmış sana.
Evet, taktılar Allah razı olsun.
Takılmadı bu, kendisi bastırıp zorla kopardığı altın Mardin'de.
Sen daha ne istiyorsun?
<laughs> Ben bunu istiyorum dediği yani.
He. <laughs> Bak kızlar kaçırıyorsunuz neyse. Anam bunlar da yeniden aşk yaşıyorlar. Ne oldu gelirken karının elini tutmuyordun, ikisini
Aa,
Tuttum,
birden tutuyor şimdi.
tuttu.
tuttum, tuttum.
Tutuyor değil mi? Tamam.
Gelirken tuttum.
Ay bana bak. Geldiğimden beri şunu göstereceğim. Gel kız buraya. Şu elbisenin şu detayını göstermem lazım. Hanımlar gördünüz mü? Burada da böyle hafif eteğinde çok hoş bir detayı var yani, bayıldım.
Hareketli bir elbise.
Evet vallahi çok güzelmiş. Peki şimdi beyler siz burada çalışırken hanımlarınız sizce ne yapıyor olabilir?
Soracağım bakalım. <laughs> Ne yapıyordu?
Ben göstereyim, hiç sorma.
Tamam.
Buyurun.
Cásate conmigo, sé dueña de mis noches, siempre te voy a querer, al final yo te amaré. Bésame, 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 ámame, ámame, ámame. Sé dueña de mis noches, siempre te voy a querer, al final yo te amaré. Bésame, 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 ámame, ámame, ámame.
Ya beyler burada yavrum salata yapacağız diye didinsinler. Kızlar orada. Oley. Vallahi çok eğlenmişsiniz. Üstelik müzik yok, sen söylüyorsun. Bir yap bakayım bana da.
Evet.
Bir yap bakayım, yapabilecek miyim ben de? Nasıldı?
Böyle hareketi böyle.
Şu hareket, bu böyle, bir de şu hareket.
Evet. Bay, baya, baya biraz.
Bacaklar böyle, bir bu hareket, bir bu hareket.
Evet. Böyle.
Sonra böyle,
Sonra arka.
geriye.
No, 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 no.
Nasıldı?
Böyle böyle sonra arka böyle. Tamam, şarkı söyleyeceğim.
Sonra ama şarkıyı da söyle, ben bildiğimi yapmaya çalışayım.
Tamam, tamam, tamam.
Hadi.
Cásate conmigo, sé dueña de mis noches, siempre te voy a querer, al final yo te amaré. Bésame, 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 ámame, ámame, ámame. Gel, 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 gel.
Bissame, bissame, bissame.
Gel, gel.
Aa kalk kalk, karınla beraber dans et, kalk.
Gel, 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 gel.
Bir gaga oyna, şu fötürün hakkını ver lan abi.
Gel.
Ben çok yaptım onu zamanında.
Ah, bir, bir.
Ya tamam işte bize yap. Biz görmedik zamanında diyor ya, kalk.
Bunun videosu vardı ama şimdi ben bunu unuttum. Videosu vardı onu.
Olsun, hatırladığın kadarıyla yap. Çok da güzel söylüyor.
Geç hadi geç.
Ben de burada yapmaya çalışıyorum.
Hadi hadi göster bari.
Hadi. Sen söyle.
Cásate conmigo, sé dueña de mis noches, siempre te voy a querer, al final yo te amaré. Bésame, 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 ámame, ámame, ámame.
Gitmiş görmüş kadar olduk. Zor. Ne oldu?
Kezban'a gülüyorum.
Kezban'ım da ne yapsın yavrum? Burada yaşamadıklarını yaşıyor. Peki şimdi güle güle kullanın hayatım.
Ya
Teşekkür
Teşekkür ederiz.
strateji yapmıştır diye düşündüm ben.
ediyorum. Hadi bakalım şimdi mutfak, masa ve finalde yemekleri koyuyorsunuz. Buluşuyoruz tadında. Tamam, haydi bakalım.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.